İşte Bahar Gelin'in sunum masası. Gelinimiz Uzak Doğu konseptinde ikramlar sunarak misafirlerine sürpriz yapmak istemiş. Buharda pişmiş sebzeli Çin mantısı, çıtır somon sushi, somon maki, tamamen sebze içeriğiyle vegan sushi, acısı dillere destan wasabi sos, edamame olarak adlandırılan soya fasulyesi, sebzeli Çin eriştesi namı diğer noodle, hafif acılı dinamit soslu karides, ilginç mesajlarıyla şans kurabiyesi ve soya sos masadaki ikramlardan bazıları.
Bahar'cığım, yemek masandayız ama bugün değişik bir şey görüyorum.
Evet, uzak doğu sofrası kurdum size.
Sen mi yaptın hepsini?
Yok, ben yapmadım tabii ki de. <laughs> Kendim gittim aldım.
Her şey hazır mı? İsimlerini sayalım hanımlara.
Tabii ki. Ee, somon makimiz var, Kaliforniya rolümüz var, ee, çıtır somon suşimiz var. Burada karidesli bir suşimiz var. Eğer ki balık ya da karides yemek istemeyen arkadaşlarım olursa diye burada da vegan bir rol. Yani bunların hepsi sushi.
İçinde ne var veganın?
Ee, salatalık, havuç, e, avokado, pirinç bunlardan.
Galiba burada bir Çin mantısı mı?
Evet, gyozamız da var. E, gyozanın içinde de kıyma, kabak, havuç, soğan bu tarz sebzeler var. Şurada edamamemiz var. Edamame de bu uzak doğuların bizdeki çekirdeği gibi aslında. Çıt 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 hemen böyle içini yiyip atıyorlar.
Bu mu?
Hayır, şu
Yeşil olan.
Ha, bu pardon.
yeşil olan. Hı hı.
Beyaz olan.
E, o beyaz olan buradaki de e, karides cipsi. Çıtır çıtır kızlar, gerçekten çok lezzetli. E, bir de o tarafta dinamit soslu karidesimiz var.
Dinamik soslu.
Çok lezzetli, hafif acı ama sizin yorumlarınız kadar acı mıdır bilmiyorum artık kızlar.
Noodle var bir de galiba.
Evet, bir de sebzeli noodle'ımız var. En sonunda da bir şans kurabiyemiz var Buse Hanım. Yemeğin sonunda hepinize ikram edeceğim. Bakalım neler çıkacak.
İçinden not çıkacak. Nasıl buldun Ayşenur?
Ben farklı, değişik buldum masanı. E, ama e, sanki e, bu tabaklarımız da mı biraz daha enteresan olsaydı? Böyle uzak doğu e, ahşap böyle e, nasıl söyleyeyim bir tahta ahşabın üzerinde daha mı farklı olsaydı?
Bambu şeylerde mi olsaydı?
Ama farklı buldum. E, zaten e, sevdiğim lezzetler. E, ben e, yiyeceğim.
Sushi yiyor musun normalde?
Yiyorum evet. Ben balığı seviyorum.
Sürekli.
Sürekli değil, arada yerim ama.
Beğeniyorsun.
Evet, ben e, seviyorum sushi yemeyi.
Zeynep'ciğim nasıl buldun?
Ee, yani çok benlik bir masa değil. Ee, zaten balık da yemiyorum. Ayşenur arkadaşımızın evinde de zorla yemiştim sırf hani emek verdiği için.
Hemen vegan suşilerden.
Evet, veganın tadına bakacağım. Balıksız varsa onların tadına bakacağım. Ee, yani çok da emek verdiğini düşünmüyorum açıkçası. Hani e, tamam, bazı şeyleri biz de dışarıdan aldık. İşte sevdiklerimize yaptırdık ama hani her şeyi dışarıdan almadık hiçbirimiz. O yüzden yani bilmiyorum.
Buse Hanım, bu arada ben e, şöyle bir ufak bir anımı anlatmak istiyorum.
Nasıl yapılıyor?
Ben eskiden Amerika'ya gitmiştim ve orada sushi yedim. Yani sushi'yi ağzıma attığım gibi, yani o yüzden benim bu şey sofra kesinlikle bana göre değil ve ben bir emek olduğunu düşünmüyorum bu sofrada.
Hayır. Ha, sana göre değil mi?
Çünkü hepsi hazır alınmış. Yani normal gidiyorsun, parasını ödüyorsun ve getiriyorsun, koyuyorsun. Ben bunun bir emek olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Evet.
Daha farklı bir şey beklerdim. Uşak geliniydim sanırım, değil mi?
Evet. Tarhana mı koyayım önünüze? Haşhaş mı koyayım?
Tarhana koy demiyorum, haşhaş koy demiyorum.
Yani daha güzel
Daha
Yalnız bir
olabilirdi.
farklı bir şey.
uşak gelinine de bir tarhana çorbası yakışırdı.
Evet, yakışırdı.
Yani.
Bu tabaklarla ne yapacağız?
Şöyle bol sarımsaklı.
Günlerdir konuşuyoruz.
Noodle'ımız var. Tabak, o tabaklarla.
Tabağa konuluyor mu?
Tabii ki de tabağa konuluyor.
Tamam, noodle.
Ayşenur sen bayağı hakimsin Uzak Doğu mutfağına, anladım. Ama nasıl tuttun o sushi'yi öyle, o yeni bir tutuş şekli böyle. Ayşenur mangal maşası gibi böyle, şey Zeynep'in şey Merve, Merve'nin babası gibi böyle böyle.
Hadi ben bilmiyorum da yani.
Bak.
Evet, Buse Hanım köfte çevirecek.
Ben ben yiyorum ama çubukla yiyemiyorum Buse Hanım. Çatalla yiyorum. Ee, hazır alıyoruz dışarıdan.
Çatalla yiyebilirsiniz. Ben zaten rahat etmeniz için koydum.
Tabii ki. Bu.
Nasıl tutuluyor bu?
O nasıl tutuluyor gerçekten?
Ben bilmiyorum.
Şu şekilde kızlar, şu iki parmağınızı hareket ettirmeniz lazım.
Ay bu şey oldu düğünlerde.
Bakın böyle tutulur böyle. Hiçbir şey bilmiyorsunuz kızlar.
Ayşenur sen nasıl tut? Dur bakayım Ay-
<laughs>
Bak
Senin bilmiş
Ayşenur böyle tersten
gördünüz mü düştü.
halin.
Şu şekilde işte.
şöyle bir şey yapıyor Ayşenur böyle.
Evet.
Şey gibi.
Bu şekilde
Kendine has yöntemleri var onun.
Öreriz ya böyle.
Zeynep istersen maşayla al.
bu şekilde rahat oluyor Buse Hanım.
Maşa var ya.
Bayağı normal.
Çatal gibi.
Maşayla. Şununla mı?
Aha, onunla alabilirsin.
Yeni bir stil geldi. yüz elli bin liralık ödülü hak ediyor mu bu masa?
Hayır.
Hayır tabii ki.
Her şey hazır olduğu için hayır.
Ben masanın konseptini beğendim Buse Hanım.
Tamam da sonuçta bir konsept var arkada.
Alışılagelmiş bir masa. Sonuçta ortada bir konsept var. E, poğaça börek her yerde yiyebildiğimiz şeyler.
Evet.
Ben farklı lezzetleri yemeyi sev-
Sen de yapsaydın da sen de poğaça börek yeseydin.
Niye savunuyorsun?
seviyorum.
Senin evinde miyiz?
Benim, ben konsepti beğendiğimi söylüyorum.
Niye savunuyorsun? Tam beğendiysen yorumunu yap.
Sen neden bundan bu kadar rahatsız oldun?
Niye savunuyorsun?
Ben Kızlar.
Ay senin evine gelmedik biz. Bahar'ın evine geldik.
Bir tek tek konuşalım.
Yiyen tek kişi benim burada sanırım zaten. Hiçbirisi bilmiyor Buse Hanım.
Tamam yiyebilirsin ama bu kadar savunmana gerek yok masasını yani.
Zeynep, sen değil miydin meyve suyu hazır olan? Bir farklılık istedin, bir farklı konsept istedin.
Yani bende birçok el emeği vardı Bahar'cığım.
Bu da bir farklılık.
Ben her şeyi hazırı almadım.
Peynir ekmek mi el emeğindi?
Evet, o da el emeğiydi. En azından gidip para vermedim her şeyine.
Diğerlerinin çoğunu senin ailenden insanlar yaptı sonuçta.
Yani olabilir, benim de yaptığım birçok şey vardı.
E tamam.
Ben bir gün boyunca uğraştım.
Ben de gittim sizin için aldım geldim.
Yani çok zahmet etmişsin. Teşekkür ederim
Sıra
Ettim tabii.
gerçekten.
bekledin mi bari?
Çok.
Aa, yarım
Gerçekten çok zahmet
Tabii.
saat.
Bir saat.
etmişsin.
Aa, ne kadar üzüldüm yani şu an. Bu sence bu bir emek mi?
Hı.
Sadece gidip hazır almak emek mi?
Bu bir, bu bir emek tabii ki de.
Emek falan değil, hazır alıyorsun.
Şöyle emek.
Hayır, hazır alıyorsun.
Hayır, sana asla katılmıyorum.
Ben katılıyorum kendime.
Şöyle emek. Ben size farklı bir sofra hazırladım. Siz bunları daha önce nerede hani sofra bu şekilde bir sofrada oturdunuz mu? Yemedim diyorsunuz, tadına bakmadım diyorsunuz.
İstesek otururuz, tercih ettiğimiz bir şey değil.
Benim tercihim değil.
Tamam, tercih etmediniz ama benim de barette hazır meyve suyu tercihim değil.
Keşke o tercihin olsaydı. Daha çok severdik.
İnan hiç istemezdim.
En azından herkes içebildi.
Dün on sekiz çeşit vardı masamda. Herkesin yiyebileceği tatlar olmasına özellikle dikkat ettim.
Ki hani biri yemezse, bir tanesi yemezse diğeri mutlaka yenir diye düşündüm. Ee, bir tane bir şey bile yemedin. Onu da zaten söyledim bu masanda bir şey yemeyeceğim diye.
O davranışınla ilgiliydi. Senin masan da güzeldi.
Ee, şöyle on sekiz çeşitlik bir masayı yüz elli bin T L ödülle için yarışıyoruz.
Kötü dememiştim.
Bir puan verip altı çeşitlik bir masaya, e, senin konseptin ayrı, kıyaslamıyorum. altı çeşitlik bir masaya gayet güzel demek o kadar adaletsiz bir yorum ki.
Gayet güzel demedim. Farklı bir konsept.
Gayet güzel dedin.
Bunu bu konsept içerisinde bence değerlendirmemiz gerekiyor. E, yoksa ben de Karadeniz mutfağı yaptım ama onları ben kendi ellerimle hazırlamadım açıkçası.
Yani Ayşenur şunu anlamıyorum. Bak ben senin yerinde olsam şunu söylerim. Yani çok emek verdiğin, tamam değilim, söylüyorum.
Sen benim yerimde değilsin ama ben kendimi savunabilirim.
Tamam ben seni savunmuyorum zaten, ihtiyacın yok.
Evet, evet.
Senin masanda birçok emekli yiyecek vardı.
Tamam.
Bizim yiyemeyeceğimiz şeyler de olsa çok emek verdiğin bir masan vardı.
Evet, evet.
Ve bu her şeyin hazır olduğu masadan nasıl memnunsun mesela?
Ama bu sushi'yi yapmak bence bil, bilmiyorum.
Sushi yapsın demiyorum. Her şey hazır.
Bunu yapabilir
Ben senin yerinde olsam
Arkadaşlar siz konuyu
mi?
beğenmem yani.
anlamak mı istemiyorsunuz? Bu bir konsept ve bu bir yemek programı değil. Siz benim sunumumu, misafirperverliğime puan vereceksiniz. Hazır mı ya da kendim mi yaptım bu kimseyi ilgilendirmez. Keza sizin yaptıklarınız, eşinizin, dostunuzun yaptıkları da beni ilgilendirmez. Hepimiz sizin sofranızın sunumuna baktık.
Yani sonuçta yiyebiliyorduk Bahar'cığım.
Dünkü bardaklarıma e, çok basit bulmuştun, çok günlük bulduğunu söylemiştin.
Evet.
Gerçekten söylüyorum, bu benim günlük e, su takımım. Herkeste ve her yerde var. Çok basit bir takım.
Çok özür dilerim ama se- ben senin o şatafatlı hani altın, gold detayları olan sofranın yanında sönük kaldığı için öyle söyledim.
Ama ben her gün şatafatlı bir sofra hazırlamıyorum. Ee, size özel olarak hazırladım o sofrayı. Konseptimde evet e, gümüş, gold gibiydi. O yüzden tek bir e, misafir takımım olduğu için onu koymam gerekiyordu. Başka yoktu zaten. Onu dün de söylemiştim.
Tamam.
E, bardaklarının yani böyle koyacaksan keşke bana da o yorumu yapmasaydın. E, benim bardaklarım günlükse bunlar e, saniyelik falan herhalde.
Say o zaman, otur başında da.
Sıfır.
Otur.
Oturuyorum zaten.
Ayşenur, dün sen Tutku'nun evinde e, sürahinin kapağına mı ahşap bir şey demiştin değil mi? Burada nasıl buldun?
Evet.
Bak cam böyle güzel mi?
Mantı.
Ee, burada ahşap olması daha güzel olurdu. Şu taşı olan, evet, e, e, keşke ta-
Yer değiştirselerdi diyorsun.
Ahşabın burayla uyumu ne?
Ya ben artık kafayı yiyeceğim ya.
Merve, sen neden Ayşenur'a bu kadar yükseliyorsun?
Buse Hanım çünkü doğrucu değil. Tamamen şov yapıyor şu an.
Sen beğenmiş olabilir.
Hayır, bu masa şu an burada Bahar'ın evinde diye şov yapmaya çalışıyor.
Onun beğeneceği bir masa değil.
Onun beğenebileceği bir masa kesinlikle değil.
Kız Karadenizli, balık deniz işte, daha ne olsun?
sadece ben yiyorum.
Biz Bahar'ın
Tabağımı bitirdim
Yani
tarzını zaten anladık arkadaşlar.
ya.
Hepimiz farkındayız. Neyi, yani onu söylemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu masa bende olsaydı, belki Zeynep'te, Merve'de olsaydı küçük düşürecek yorumlar yapardı ki eminim.
Hayır, hiç, hiç küçük düşürücü
Buse Hanım, bu masa yarın.
Yapıyordun, yapıyordun, yine de yapardın.
bir yorum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Kimsenin yaptığı yemeğe hiç küçük düşürücü hiçbir zaman bir yorum yapmadım.
Söyle. Buse Hanım, yarın benim günüm, final günü biliyorsunuz. Bu masa bende olsaydı beni yerden yere vururdu. Sen nasıl bu masayı yaptın? Gittin işte paketledin, yarım saat bekledin de geldin koydun önüme. Ben size işte yok Laz mutfağından hazırladım. Onu derdi, bunu derdi, şunu derdi. Şimdi buraya kalkıp da İşte farklı lezzet.
Sürekli e, burada bir poğaça börek yemek durumunda değiliz. Bugün e, evet bu şekilde bir mutfak oldu. Yarın daha farklı olabilir.
Aslında sen benzer şeyler görmek istemiyorsun.
E, evet ben mesela bir pepe çura yapmıştım. Çoğu insan belki adını bile duymamıştır. Ben bu şekilde farklı e, şeyler denemek istiyorum açıkçası. Kendisi de bu şekilde farklı bir sunum yaptığı zaman e, beğeneceğimi e, yarın da söyleyeceğim zaten, görecek.
Hanımlar daha fazla uzatmayalım. Senin mutfağın kısır, benim mutfağım poğaça, bu sushi falan değil. Şu an Bahar'ın sofrasını yorumlayalım. Tutku, daha önce hiç denemedim dedin.
Hiç denemedim çünkü
Bir tane benim için denemeni istiyorum. Bakayım beğenip beğene, beğenmeyeceğini merak ediyorum.
alayım Buse Hanım, sizin için alacağım. Normalde hiç
Vegan.
Tamam.
yiyebileceğim bir şey değil.
Tutku ilk defa sushi yiyor. Hadi bakalım beğenecek mi? Bence beğenecek. Chopstick'le yemeni istiyorum Tutku.
Nasıl tutuyordum?
Tam uzak doğulular gibi böyle.
Şöyle. Şöyle mi? Neyse şöyle. Bence ben direkt çatalla gireyim Buse Hanım.
Çatalla Çatalla ye.
Ama ağzına direkt at, tamam mı? Hani hep öyle yiyor ya.
Bir dakika ya Ayşenur, sen yedirsene lütfen. Sen çok güzel chopstick tutuyorsun.
Buse Hanım.
Hadi beni kırmayın, bir yedir ya.
Oynayıp oynayıp dur.
Uçak
Ayşenur.
Bir, iki, üç.
geliyor. At ağzına.
Bravo.
Sebzeli o.
Bence beğendin.
Bence de bir tık beğenmiş havuç.
Havuç, salatalık, pirinç, avokado. Yemek takımın çeyizden.
Evet, çeyiz.
Ne kadar almıştın?
Ben sadece bunları beğenmedim.
Söyleyeyim mi Buse Hanım?
Evet.
bin beş yüz liraya aldım.
Bu yemek takımını.
Evet, bin beş yüz lira.
Çok uygun. Ne zaman aldın?
Yine bir buçuk yıl önce aldım.
Çok uygun ama.
on iki kişilik olarak mı aldın?
seksen üç parça.
E Ayşenur desen?
Bir de
Evet, seksen üç parça.
seksen üç mü?
çok iyi fiyat.
Sen kendin de.
Ne var bunun içinde ya?
Vallahi çok iyi fiyat. Merve?
Masa benlik değil. Ben yemek takımlarını bu şekilde değil, düz seviyorum sade. Direkt dümdüz seviyorum. Bardaklara gelecek olsak bardaklar güzel, normal. Herkesin günlük evde kullandığı bardaklar.
Zeynep sen beğendin mi?
Ee, yani ben de aynı şeyi düşünüyorum Merve ile ama yani bu zaten hiç alakasız bu masayla bu tabak. Ee, yani tek başına beğendim ama baharlık değil sanki.
Tek başına beğendin mi?
Bahar böyle daha marjinal, daha farklı ya hepimizden.
Daha renkli bir şey mi isterdin?
Yani renkli olabilirdi, ne bileyim çiçek değil, çiçek daha böyle hani kibar kibar kızlar.
Buse Hanım, ben İkizler Burcu'yum. Benim e, dışım farklı, içim farklı, beğendiğim şeyler farklı olabiliyor.
Anlık değişiyorsun.
Onlar zaten puanlarına yansıdı.
Anlık değişiyor.
Mesela Burcu'nu söylemesen ben senin ikizler olduğunu anlamıştım zaten.
Sen de çok gerginsin, yay olduğun belli oluyor.
Değil mi? Biliyorsun,
Evet.
Oo, şu an burçlara da girdiğimize göre
söylemiştim çünkü.
Onun dışında biz günlerdir peçetelik konuşuyoruz. Ee, peçetelik güzel ama içindeki peçeteyi çok uygun bulmadım. Daha böyle günlük sıradan.
En azından Z katlama değil.
Hani sanki bir davet masası değil. Evet, yani diğerlerinden daha iyi ama daha güzel bir şey kullansaydın daha şık olabilirdi. Ee, çatal bıçak takımın güzel.
Normal yani sade. Benim de beğeneceğim tarzda.
Tabaklar hareketli olduğu için çatal bıçağı daha düz tutmak istedim.
Çatal bıçaklar da fiyatın içine dahil mi buna?
Yani güzel.
Değil bu sene.
Yani onlar ne kadar?
Fiyatı ne kadardı?
Bunlar da üç yüz yetmiş lira.
Nasıl? Çok uygun.
Evet.
Bayağı uygun.
altı kişilik mi on iki kişilik mi?
altı, altı kişilik, aha, üç yüz yetmiş lira.
Hı.
Uygun.
Yorumlarımız bitti o zaman hanımlar. Afiyet olsun.
Buse Hanım sağ olun.
Biz buradan düğün izlemeye gidiyoruz. Ama şans kurabiyelerimizi bence burada yemeyelim. Düğün izlerken yiyelim. Orada böyle romantik romantik içinden çıkan notları okuruz.
Olur.
O zaman düğün izlemede buluşuruz.